Çocuk müşteri. Tüketimin zirvesi çocuklar.
Abi coşma ya. Sadece bir top alacağız.
Top mu? 16 yıldır bu dükkandayım. Daha bir tane bile top satamadım ben. Allah'ım bugün efsane başladı. <laughs> Topu nerede oynayacaksınız bakalım?
Parkta. Zaten başka yer yok ki.
Siz Kötü Kazım'ın parkında mı oynayacaksınız?
Nereden onun parkı oluyormuş? Hem sen tanıyor musun bu kötü Kazım'ı?
Kötü Kazım'ı tanımak mı? Kötü Kazım'ı kendi bile tanımıyor bence. En sadık müşterim. Ama o evde neler yaşanıyor? Çok, çok, çok merak ediyorum doğrusu. Bence o adam çok tehlikeli biri. Aa!
Bence bir daha gitmeyelim o parka. Almayalım boşuna top falan.
Almayalım boşuna top falan. <laughs> Çocuklar, siz de hemen korkuyorsunuz ya. Mahallenin uydurduğu hikayeler bunlar. <laughs> Öyle alışveriş motivasyonumuzu <laughs> yitirmiyoruz değil mi çocuklar?
Ne motivasyon abicim. Sadece bir top.
Sadece top deme. Çabuk karar verme küçüğüm.
Adam cips kola kilit sattı bana ya. Cipsle kolayı anladım da kilidi niye aldım ben ya?
Bana floresan sattı, floresan. Neymiş? Etrafıma ışık saçarmışım bundan.
Bana alet çantası sattı ya. Alet çantası benim ne işime yarayacak?